Sapıtmışlar, kural tanımazlar. Rabbi umursamayanlar kazanıyor gibi görünüyor. Ve bu dayanılmaz bir şey olarak yorumlayan, iman eden. Hayır. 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 Kend, kendin neye sahipsin önce onu düşün. Kendisinden sıkıntı üzere veremeyeceği hal üzere hesap sorulacak kimsenin halinden daha feci ne olabilir? Hesap sorulacak ama hesap verilecek bir durum yok. Ve karşılığında ağır bir pişmanlık var. Bunun buna götüren şeyin kendisine başarı, lütuf, armağan, iyilik denilebilir mi? Asla. Buna götüren şeyin kendisine armağan denmez. Armağan, Rabbin seni bilmesi, bilen zaten bilir. Yani seni iyi bilmesi, iyilerden görmesiyle, verdiklerinin hesabını tutmamasıyla ve daha fazlasını müjdemesi, müjdelemesiyle, o ki gerçek bir müjdedir, belli olur. Başarı bunun üzerine konumlandırılır. Dolayısıyla algını kaybetme. Allah'ı tanımayanların görünürdeki zevkleri aslında insan öyle bir yapıda ki ulaştığı her şeyi kısa bir süre sonra ee, unutabiliyor eriştiğine. Bu yüzden de şükür bilenden daha mutlusu yoktur.